Videomuza özgür irade kavramının en iyi işlendiği filmin en can alıcı sahnesiyle başladık. Filmde özel bir polis birimi olan Pre-Crime sistemi gelecekteki cinayetleri 3 kahin yardımıyla önceden tespit edip suçun önlenmesine engel olmaktadırlar. Günün birinde kahinler Pre-Crime biriminin başındaki John Anderton'un katil olabileceğini öngörürler. Kaldı ki öngörü haklı çıkacak şekilde film ilerler ve en can alıcı sahnede John Anderton silahını ateşlemek üzereyken filme adını veren azınlık raporunu yazan kahin Agatha, John Anderton'a seçim şansı olduğunu, yani özgür iradesini hatırlatır. Gerçekten seçim şansımız var mı yoksa çoktan çekilmiş bir filmin içinde miyiz? Bu videoyu izlemeye nasıl karar verdiğinizi hiç merak ettiniz mi? Belki de siz daha tıklamadan çok önce beyniniz bu kararı almış olabilir. Hadi gelin özgür irade ile ilgili son yapılan deneylerde bu sorunun cevabını hep birlikte keşfedelim. Özgür irade, insanların kendi kararlarını bağımsız bir şekilde alabilme yeteneğini ifade eder. Kavram o kadar eski ki çok zorlasanız Gılgamış Destanı'nda bile bulabilirsiniz. Genel kabul görmüş noktadan baktığımızda size garip gelebilir ama felsefenin temellerini atan Platon, Aristo ve Sokrates farklı yollarla da olsa özgür iradenin varlığını kabul ederken, özellikle Celal Hoca'nın yere göğe sığdıramadığı pozitif düşüncenin mucidi Anaximandros, deterministik doğa anlayışına dayanarak bu kavramı reddetmiş görünüyor. Özgür irade kavramının free will ifadesiyle ilk kez Augustinus'un milattan sonra 395 yılında yazdığı De Libero Arbitrio, özgür irade üzerine eserinde geçtiğini görüyoruz. Eser, Tanrı'nın iyiliğiyle insanın kötülük yapma potansiyelini ele alırken doğal olarak özgür irade konusunda keşfetmiş oluyor. Özgür irade ve kuralların ilk kez karşı karşıya geldiği ilk yazılı metin De Libero Arbitrio. Eserin adından hareketle liberto kelimesinin kökenine baktığımızda Antik Roma'da özgürlüğünü kazanmış köleler için kullanıldığını görüyoruz. Arbitrio ise Latince'de iki anlama geliyor. Biri karar veren, diğeri ise oldukça ilginç bir anlam. Gözlem yapan ya da sadece gözlem. Özgür irade hikayemize henüz başlamışken birden kendimizi kuantum dünyasının o ünlü gözlemci etkisiyle karşı karşıya buluyoruz. Belki de tesadüftür, belki de değildir. Bilemiyoruz. 20. yüzyıla geldiğimizde varoluşçu filozof Jean-Paul Sartre, insan özgürlüğe mahkumdur derken, çağdaşı Freud, bilinç dışı kavramıyla kararlarımızın büyük bir kısmını farkında olmadan verdiğimizi söylüyordu. Felsefe dünyası bir türlü bu konuda uzlaşamazken kuantum mekaniğinin olasılıklar ve belirsizlikler üzerine kurulu yapısının anlaşılmasıyla özgür irade bir anda determinizmle kuantum mekaniği arasında sıkışıp kalmıştı. 1980'de yapılan ünlü Libet deneyiyle tartışma artık laboratuvara taşınmıştı bile. Aslında bu konudaki ilk deneyler 60'larda yapılmışsa da Libet'in deneyi gerçekten çok ses getirmişti.
1980'lerde nörofizyolog Benjamin Libet tarafından gerçekleştirilen ve insan iradesiyle beyin aktivitesi arasındaki ilişkiyi araştıran deneye Libet deneyi diyoruz. Aslına bakarsanız deneyin düzeni oldukça basit. Katılımcılardan bir butona basmaları isteniyor. Bu butona basmadan önce butona basma kararını ne zaman verdiklerini not etmeleri talep ediliyor. Tüm bu süreç devam ederken de Libet ve ekibi EEG cihazı aracılığı ile katılımcıların beyin aktivitelerini izleme şansı yakalıyorlar. Bu durumda da basma kararı, basma anı ve beyin aktivitesi arasındaki ilişkiyi inceleyerek karar verme mekanizmasını keşfetmeye çalışıyorlar aslına bakarsanız. Deney tamamlandıktan sonra deneklerin butona basmaya karar verdiklerini söyledikleri andan önce beyinlerinde bir hazırlık potansiyeli denilen bir sinyal ortaya çıktığı görülmüş. Yani somutlaştırırsak denek T zamanında kararını verdiğini not ediyor. T artı 1 zamanında butona basıyor. Ancak beyin aktiviteleri izlendiğinde karar anından, yani T zamanından önce T-1 anında beyinde bir aktivite oluştuğu tespit ediliyor. Karar anıyla karar anı öncesi arasında geçen sürenin de ortalama 300 ile 500 milisaniye olduğu görülmektedir. Bu durum gerçekten o dönemde çok ciddi bir infiale yol açıyor diyebiliriz. Şöyle ki karar vermeden önce beynin bu karar için hazırlandığının bilinmesi aslına bakarsanız bizim bildiğimiz nedensellik ilkesine de aykırı. Çünkü karar yokken beyin hazırlanmaya başlıyor ya da diğer bir tartışma konusu, beyin bu kararın verileceğini önceden başka bir yerlerden biliyor mu? Bu konu da o dönemde çok ses getirmişse de beklendiği üzere bir sonuca varılamamıştır. Deneyin özgür irade ile ilgili ortaya çıkardığı sonuçlar dikkat çekici olsa da aslına bakarsanız bilim camiasında bu deney birincisi ölçüm tekniği açısından oldukça eleştirilmiştir. EEG cihazlarının gücünün böyle bir ölçüm yapmaya yetmeyeceği, ölçüm kararının not alınmasının deneklere bırakılmasının da deneyin sonucunu etkileyeceği belirtilmiştir. Ölçüm sorunları veya deneyin yumuşak karnı olan karar anı sorunu bir yana, bu deney için ortaya çıkan temel eleştiri ön hazırlık beyin hareketi diyebileceğimiz sinyallerin az sonra yapılacak tuşa basma hareketiyle ilişkili olup olmadığının hiçbir zaman bilinemeyeceği üzerine olmasıdır. Bu eleştirilerin tamamına da haksız demek yanlış olacaktır. Bununla birlikte bilim dünyası bu konuda uğraşmaktan, bu konu üzerine çalışmaktan vazgeçmemiş gözüküyor. 1999 yılına geldiğimizde bu sefer İngiliz ve Alman nöropsikologlar Hegart ve Eimer özgür irade ve beyin arasındaki ilişkileri incelemek için Libet'in deneyine benzer ama onu daha gelişmiş halini yapmaya karar vermiş gözüküyorlar. Bu noktada yine EEG cihazı kullanılıyor beyin sinyallerinin ölçülmesi için, ancak geçen süre zarfında teknoloji geliştiği için buradaki ölçümlerin daha kesin olduğu söyleniyor. Bu deney çerçevesinde katılımcılar yine istedikleri anda ellerini hareket ettirebilirler ve bu sefer ellerini hareket ettirmemeyi de seçebilirler. Bu deney kapsamında bu sefer red seçeneğinin de içeriye girmiş olması, EGG cihazının güçlenmesi konuları beraber değerlendirildiğinde Libet deneyinden bir parça daha iyi olduğu söylenebilir. Yapılan çalışmalar sonucunda yine karar anından önce bir beyin aktivitesi olduğu tespit edilmiş ve Libet'in sonuçlarıyla aşağı yukarı aynı sonuçlar elde edilmiş ve sonuç değişmemiştir. 2008 yılında Berlin'de Computational Neuroscience Merkezi'ndeyiz. Gerçekten çok havalı bir isim. Bu sefer Sohn, Brass, Hans ve Haynes bu işe son noktayı koymaya niyetlidirler. Artık EGG yerine manyetik rezonans görüntüleme teknolojisine geçilmiş ve çok daha kesin ölçümler yapılabiliyor. Ve bu sefer yine aynı deneyi fakat daha geliştirilmiş olarak yapıyorlar. Katılımcılar yine çok basit bir karar verecekler. Oturdukları yerden bir ekranı izlerlerken istedikleri anda sol ya da sağ elleriyle bir düğmeye basmaları isteniyor. Bu düğmeye basma veya basmama ya da sağ veya sol elle basma kararı tamamen deneye bırakılmış durumda. Deney bildiğiniz gibi karar anı yine not ediliyor. Kararın uygulanması, sağ veya sol elle basılması zaten gözleniyor ve bu aşamada da güçlü bir şekilde manyetik rezonansla beyin sinyalleri ölçülüyor ve sonuç yine değişmiyor. Hatta iş biraz daha büyüyor. Deneydeki en ilginç bulgu, katılımcıların bilinçli olarak hangi eli kullanacaklarına karar vermelerinden yaklaşık 7 veya 10 saniye önce beyinlerinde belirgin bir aktivite oluşmasıdır. Biz henüz hangi elimizi kullanacağımız kararını daha vermemişken beynimiz bu karardan 10 saniye önce bu kararı verme hazırlığını yapmış gözükmektedir. Bu deneyde Libet'in 1980'de yaptığı deneyin sonuçlarını aslında biraz daha pekiştirmiş gibi gözüküyor ve sonuç değişmemiş oluyor. Bu sefer 2011 yılına geliyoruz. Itzhak Fried ve ekibi yeni bir deney yapmaya karar veriyorlar ama artık onlar da bu ölçüm problemlerinden sıkılmış olsa gerekler ki EGG veya magnetik rezonans gibi ölçüm yöntemlerini bir kenara bırakarak doğrudan beyne takılan elektrotlarla bu ölçüm yapmaya karar veriyorlar. Bu sayede sadece beynin bir bölümü değil, nöron bazında ölçüm yapılabileceği anlaşılıyor. Deneyin aşağı yukarı denek kısmı yine aynı, bir karar anı var. İşte bir basit bir hareket yapılması isteniyor. Parmaklarıyla bir tuşa basmaktan bahsediyoruz ve hangi nöronların aktive olduğu görülmeye çalışılıyor ve yine sonuç değişmiyor. Karar anından önce beynin yine belirli nöronlarında hareketler tespit ediliyor ve 1980'de yapılan deneyle aynı sonuçlar elde edilmiş oluyor. Günün sonunda yapılan deneylerin hemen hemen hepsinde aynı sonuç ortaya çıkmış. Yani biz bir karar vermeden önce beynimizde bir şekilde kararımızdan önce bir aktivite oluştuğunu görüyoruz.
Ancak bu deneylerin tamamına getirilen en büyük eleştiri, beyinde oluşan bu aktivitenin gerçekten az sonra verilecek kararla ilgili olup olmayacağının belirlenememiş olmasıdır. Gerçekten de bu da haksız bir eleştiri sayılmaz. Bununla birlikte pek çok kez tekrarlanan deneylerde bir hazırlık anı olduğu da dışlanamaz. Yani bu da bir gerçek aslına bakarsanız. Bilimseverler kuantum dünyasının olasılıkçı yapısını mı yoksa Newton'un klasik fiziğini mi yaşıyoruz? Gerçekten bizler de bilemiyoruz. Ama bu konuda daha fazla deney yapılmasına ihtiyaç var gibi gözükmektedir. Bu videomuzda da özellikle özgür irade konusundaki son deneyleri sizler için derlemeye çalıştık. Videomuzu beğenir ve paylaşırsanız, kanalımıza abone olursanız gerçekten bize büyük destek vermiş olacaksınız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalınız.